Balıklar uyur mu? Videonun devamını izleyerek öğrenebilirsiniz. Canlılar gün içerisinde yaptıkları eylemler sonucunda aşırı derecede enerji harcarlar ve metabolizma bu durumda yorulur. Yorulan metabolizmanın eski enerjisini yakalayabilmesi için dinlenmesi gerekmektedir. Canlılar dinlenme haline uyuyarak geçmektedir. Bilim dünyasında bu duruma bazal metabolizma denilmektedir. Kişi bazal metabolizma haline yani uyku durumuna geçmiş olsa da vücudu belirli düzeyde enerji tüketmeye devam eder ancak bu gerekli olan dinlenmeyi sağlamayacak düzeyde çok değildir. Balıklara baktığımızda sürekli olarak gözlerinin açık olduğunu görüyoruz. Göz kapakları olmadığından dolayı uyuyup uyumadıklarını anlamıyoruz. Bu yüzden balıklar uyur mu sorusu sıklıkla sorulmaktadır. Eğer uyumuyorlarsa ihtiyaçları olan enerjiyi nasıl sağlıyorlar ve nasıl dinleniyorlar? Kısa bir hatırlatma, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu sorulardan yola çıktığımızda balıkların uyuduğunu söyleyebiliriz. Gözlerin açık olması kesinlikle uyumadıkları anlamına gelmez çünkü balıklar gözleri açık bir şekilde uyuyup dinlenmektedir. Balıklar dinlenmek için uyusalar da balıkların uyuması biz insanların uykusundan tamamen farklıdır. Balıklar genellikle metabolizma hızlarını düşürüp bir köşede hareketsiz kalarak vücutlarını dinlendirirler. Balıkların uykusu üzerinde araştırma yapan uzmanlar bu uyku türüne pasif uyuma demektedir. Dinlenme esnasında görüş yetisinin düştüğünü ve buna paralel olarak balıkların uyuduğunu söyleyen uzmanlar da bulunmaktadır. Bazı balık türleri geceleri, bazı balık türleri ise gündüzleri daha fazla hareketli olur. Gündüz aşırı derecede hareketli olan balık türleri gece vakti geldiği zaman bir kuytu köşeye geçerek hareketsiz kalırlar. İşte tam bu esnada metabolizma hızları aşırı derecede düşer ve bedenleri dinlendirirler. Pasif uyku türü olan bu uyku türünü gece hareket halinde olan balık türleri gündüzleri yapmaktadır. Aynı gece dinlenen balıklarda olduğu gibi gündüzleri bir köşeye çekilip uzun süre hareketsiz kalarak pasif uyku haline geçerek vücutlarını dinlendirirler. Köpek balıkları balıklar arasında en gizemli bulunan canlılardır. Bu yüzden köpek balıklarının uykusu ile alakalı araştırmalar yapmış olan çok sayıda bilim insanı vardır. Yapılan araştırmalar sonucunda köpek balıklarının suların derinliklerine yani zemine inerek burada uyudukları tespit edilmiştir. Zemine inen köpek balıkları burada uzun süre boyunca hareketsiz kalarak bedenlerini dinlendirir ve aktif yaşamlarında güçlerini korumak adına enerji toplarlar. Bazı balık türlerinde göz kapağı olmasa da buna benzer bir yapı bulunmaktadır. Uyku esnasında bulanık bir saydamlıkta olan zar gözü kaplar ve bu sayede balık dışarısı ile ilişkisini keserek uyku haline geçer. Bu tip özelliklere sahip olan balık türleri az olduğu için sizlere balıklar uyur mu konusunda balıkların pasif bir uyku düzeni olduğunu söyleyebiliriz.